Özel eğitime ihtiyacı olan çocukların aslında normal okullarda normal çocuklarla kendi yaşlarında, kendi seviyelerindeki çocuklarla aynı eğitimi alabilme sürecidir. Kaynaştırma gerçekten çocuğun, engeli olan çocuğun kendi kişisel gelişimini daha da hızlı ve daha da farkındalıkları artarak yaşayabilmesi için çok önemlidir. Ve araştırmalar bu kaynaştırma süreçlerinin, kaynaştırma eğitimlerinin engeli olan çocukları %100 olumlu etkilediği yöndedir. Çünkü bireysel farklılıklar gözetmeksizin çocuğa sunulan aynı eğitim çocuğun kendisini de fark edip yapabilirliklerini zorlaması, kendisini güçlendirmesi ve kendisini aslında diğerlerinden farksız hissedip daha olumlu yaklaşımlarla kendisine bakması için çok önemli bir süreçtir. Bu sürece aile olarak bizlerin de katkıda bulunması, yani çocuğumuzu aman bir şey yaparlar mı, aman onu ezerler mi diye değil, aksine onların zararsız ve faydalı olacağı düşüncemizi arttırarak o ortamlara sokmamız çocuğumuzun kişisel gelişimi için, fiziksel gelişimi için, duygusal gelişimi için, sosyal gelişimi için çok önemlidir. Bu konuda her zaman aile olarak daha pozitif ve daha katılımcı olmamızda fayda vardır. Çocuklarımız bu şekilde engelleriyle daha kolayca sosyal becerilerini geliştirip sosyal ortamlara hazırlanma şansı bulacaklardır.